Evet, günaydın. Üçüncü günde. Bugün fuarın üçüncü ve son günü bir Vietnam firmasındayız. Kahve demlemesi yapıyorlar. İlginç aparatları var. Burada Vietnam'ın şeyleri de var. Kahveleri. Gördüğünüz gibi bir kahve denemesi yapacak. Çok şirin malzemeleri var. Bakalım nasıl yapacak.
Arabica from Vietnam.
Arabica.
Yeah.
Filtresi kendi içinde.
Evet.
Çok güzel.
That's nice. Gördüğünüz gibi böyle bir demleme yaptı.
Bizim kızlara söyleyelim, biz de böyle istiyoruz diye. <laughs>
Evet. Böyle çiçek, Vietnam organik çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Kahve çiçekleri.
Şöyle gösterelim.
Tekli tekli var. Okay. Evet. Evet, çok güzel bir dekorasyon var burada da. Değişik şeyler var. Bunlar herb'ler. Burada da çok güzel çaylar.
Wow.
Oo, çok güzel. Kokuları muhteşem. Şurada gördüğünüz guarana.
Mint. Mint.
Burada çeşit çeşit çaylar var.
Nane.
Çok güzel. Çok güzeller. Şişe şeyler de çok güzel gördüğünüz gibi.
And now,
Our store, which is the matcha extract
Böyle bir deneme tat verdiler. Burada da bir tanıtım yapıyorlar.
extract
from Triunfo.
Çok güzel bir şey bu.
It's perfect. It's so concentrated and really good as well.
Akai. Açay. Akai.
Çay.
So we are going to do a tiny portion because
Akai'den yapıyor.
Açay.
it's so concentrated and so good.
Ben henüz tadına bakmadım ama güzel bir şey.
And so please enjoy.
İçecek yapıyorlar. Şimdi bize dağıtacaklar gördüğünüz gibi.
enjoy.
Yeah.
Alcoholic.
<laughs>
Careful, careful.
Akay.
Okay?
And try. It's really good.
Akai'den yapıyorlar.
Gördüğünüz gibi böyle bir şeyler.
Oh.
Thank you.
Thank you.
Would you like to aldık.
That's it.
Denememizi yapacağız bakalım.
It's really fresh.
Bu
Nasıl?
Please visit the stand of Tree and
çok farklı.
Aa, farklı bir şey bu.
let us know.
Good.
Tastes well.
Tatlı değil.
Yes.
Tatlı ama değil.
Enjoy. <laughs>
Çok faydalıymış ama.
Thank you.
Harika bir şey test ettikten sonra şimdi acai ile ilgili bir içecek ve tatlı test ettik. Hepsi de harikaydı. Şimdi burada camu camu powder, kinoa unu, matcha unu, zerdeçal unu gibi unlar var. Kinoa.
Interesting.
Bakar mısınız bunlar da kaju. Kaju meyvesi böyle elma gibi, kaju apple. Kajunun üstündeki sapı kaju aslında.
Üstündeki kaju sadece.
Çok ilginç değil mi? Müthiş. Burada da kajular var.
Bak şurada da göstermiş.
Yes.
O büyüdüğü zaman öyle çekiyor, öyle kesiyorlar.
Evet. Böyle elmalar. Burası da Ceylon çayları olan bir bölge. Şöyle çaylar var. Bunların ne olduğunu anlamadım. Birazdan öğreneceğiz onları da. Burada çeşit çeşit çaylar var. Koala, Malara. Bilmediğimiz çok şey öğrendik burada.
Bunlar ne acaba?
Gerçekten çok güzel.
Bunlar ne?
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şunu da bilmiyorum. Soralım.
Hı.
Evet. Arkadaşlar bu da tonka
Can I do?
Yeah, you can take one or two.
beans. Bundan şey yapıyorlarmış, aromalar, dondurma, parfümlere de kullanılabiliyor.
Can okay. I will make a
İlginç, bilmediğimiz bir şey daha öğrendik burada.
blending.
Yeah.
Şurada tonka beans.
I will try.
Evet, şimdi İtalyanların nefis peynirleri, krakerlerinden test ediyoruz. Ben şundan yiyorum.
Burası Slovenya.
Slovenya mı? Pardon. Aa, İtalya bitti mi?
Hı hı.
Slovenya, Slovenya'ymış pardon. Harika. Evet, Slovenya değil mi?
Ah.
Slovenya'dan şaraplar.
Slovenya.
I have it here, electronic one.
Pancar şarabı var. Burada Aronia şarabı var.
Our ministry said we are very ecological.
Onion wine var. Soğan şarabı var. İlginç. Elma ve soğan şarabı var.
This is we are coffee,
Süper. Değişik. Bunların bir tadına belki bakabiliriz.
but it's sometimes hard to say some a little bit older people.
Aronia wine. Şurada da var.
And do you have a physical place where you
Kaçacak mısın?
For friends. Evet, Slovenya'dan Aronia şarapları içtik. Üzümsüz şarap bunlar. Üzüm yok. No üzüm. Evet. İtalyan bir firmanın dekoru görüyoruz. Ne kadar güzel yapmışlar. Patatesler, unlar, havuçlar, juice'ler. İtalyanlar bu konuda çok iyi. Özellikle gösterme dekorasyon açısından şov yapmışlar. Evet, yine bir İtalyan firması. Çeşitli proteinler var. Bakın, walnut, ceviz proteini, badem proteini, fındık proteini ve de kaju proteini. Proteinleri vegetable proteins. Çok iyi. Burada yağlar var. Yağlar var. Vegetable oils. Çeşitli yağlar var gördüğünüz gibi. Sebze, bitki yağları, sebze yağı. Evet, başka bir İtalyan firması Europe Company. Burada da ürünleri var. Ben badem kremasını denedim. Gerçekten harikaydı. Engin de peynirleri deniyor. Burada cevizleri, kabak çekirdekleri neler var. Yedim, baktım onun tadına. Çok güzel.
Çok çok güzel ya. Fermente edilmiş şeyden yapılmış.
Evet, fermente yapısı. Hı hı. Fermente peynirleri. Burada da böyle bir İtalyan firması Casa della Piada lavaş gibi bir pizza şeyinde böyle bir pizza yaptı.
Hmm. Bunu aldı götürdü bir yere götürdü.
Şöyle lavaşları oraya koyuyor. Bakın. Böyle lavaş ısınıyor. Ondan sonra içine et koyuyor, domates koyuyor, peynir koyuyor.
Yarısına koydu.
Şöyle yarısını evet, katlamak için.
Katlamak için. Yarısına bir şey koydu.
Evet. Salam gibi.
Salam, salam var bir şey koydu.
Salam.
Şöyle bir şey oluyor.
Teyze yesin.
Margarita, pizza, pizza. Bu fuarda da gördüğünüz gibi İtalyanlar bu konuda çok başarılılar. Evet, Göbekli Tepe. Bakın 500 bin ton. 50 bin ton pardon. Göbekli Tepe from Origin.
Merhaba.
Göbekli Tepe.
Nasılsınız? Nasıl geçti fuarda? Bugün İstanbul'dan. Ziyaretçiyiz.
Ne kadar güzel olmuş dekorasyon.
Çok güzel olmuş dekorasyonunuzu beğendim.
Çok hoş olmuş. Çok beğendim.